Şey de başlık olur. Challenger lobby'de yargı.
Aynen <laughs> o şekil.
Dağıttık Challenger lobby'yi.
Şimdi götten yersek de sileriz hemen videoyu.
Aynen öyle, aynen öyle. Benim yayın geçmişinde duracak ama sorun yok.
<laughs>
Bugün ne dinleyelim? Şu map'e hala alışamadım. Base'i fixlediler değil mi?
Bilmiyorum ki, dene bakalım.
O fixlemişler kanka. <laughs> Büyük bir kumar.
<laughs>
17. saniyede oyunu bitiriyordum az daha.
İnanılmaz bir kumardı.
Çok mavi kanka ya. Sanki böyle okyanus ruhu var şu anda.
Evet ya, kötü değil, insanın içini açıyor bir tık. O karanlık vadiden sonra ama.
Evet ama işte ona alışınca da işte. Ya adam şey dedi geçen. Killer skin indirin falan yaptı da. Unutuyorum sürekli. Kötü flash bu arada ya.
Kanka. Yok lan, flash yok adamın.
Ha evet, o zaman iyi flash. Exhaust'u da yok artık kanka.
Bayağı iyi.
Blue Invade'ine gelirim bu arada. Push alıcım ben botta. Alistar flash'ımız yok ama NP. Sen aldın kill'i zaten.
O zaman bu <clears throat> bot side dönüp karşı blue invade adam red başlarsa.
Aynen öyle.
Eğer blue başlarsa direkt üst redine koşacağım.
Blue başlarsa kendi oyununu bitiriyor ya. Üst ormana şeyi yetmiyor. Manası yetmiyor Char'ın. Blue'yu böyle tam şeyde manası bittiğinde alıyor kanka. Red clear'ından sonra.
Ama ben tam tersini söylemiştim zaten. Adam blue startladı.
Tam red'ine şey yaparsın.
Yani adamda Kassadin var. Syndra'nın push alıp gelebiliyor olması lazım. Ama çok hızlı dönecek jungle ya.
Uzun kılıçla yetişirsin ya.
Oo yok, red başlamış. Gaga başlamış. Arkadan dolaştı bir de görmeyelim diye.
Alistar orada. Ben gelmiyorum şu an.
Yes. Ward'u var mı?
Aa yürüyorlar kanka. Ya da ward attı.
Yo.
Tamam ward attı.
Ne yapıyorsun? Benim Blue'uma tıkladığını sanmıyorum ya.
Senin Blue side'a gitmiştir ya. Ay o gitmemiş.
Ananı sikeyim.
Manyak.
Şaka yapıyorsun.
Çaldı mı?
Yok ya kanka, Flash W attım. Ufak kurt blokladı 1 HP ile.
Ölüyorum, size geliyorum.
Öldün ama.
Öldüm. Alistar çünkü yürümüyor kanka.
Kartuş da burada, Kassadin de geldi.
Ignite yok kanka.
Duvara vurabilsem.
Kanka dur o çalıda kanka. Alistar bu çalıda duruyor. Botun yürüdüğünü görmedi kanka. Poppy buraya kadar yürüdü, geri döndü amına koyayım.
Evet. Ve Syndra'nın yürümemesi inanılmaz troll amına koyayım. İnanılmaz trolledi adam. Alacağım kanka. Beni bir şeye forslama, en nefret ettiğim şey ya.
Neyse 10 tane item alıp gelecek.
Biraz öyle olacak maalesef.
BF aldı.
Kombonu niye attın şimdi? Ben yokken.
Burada adam.
Ya öldün amına koyayım. Güzel exhaust. Aatrox full HP oraya dive çıkmaz.
Ben yürüyemem. Heh, yürürüm şimdi. Asist almadım lan.
Nasıl lan?
W'ye vermedi asisti, vurmadı.
Alistar niye yürümüyor?
Mal çünkü kanka.
Oğlum kartuş flash yok, exhaust yok. Free kill adam amına koyayım. Kassadin mis. Bota yürüyor. Ne yapıyor bu Alistar? Kesemez miyiz ya?
Keserdik de amına kodumun Alistar'ı.
Dive çıkmaz onu ya.
Böyle pusu oynayan bir Alistar. Koy boynuzu kardeşim, neyden korkuyorsun?
Lan gitmemen lazım bak. Kassadin tıklayacak buraya şimdi. O wave'i kaybet amına koyayım.
Poppy de yetişebilir oraya. Flash'ım var mı? Var. Yok. Tamam, Poppy tıklamadı.
Neyse aldım ya. Topa gitmiş Kassadin'de.
Alistar coverladı topu. Bakalım.
Koşuyoruz koşuyoruz koşuyoruz.
Syndra kapattı orayı. Syndra kapattı orayı.
Evet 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 win orası.
Tamam. Rest alacak ondan zaten.
Tamam o öldü.
Tamam, atmıyor ultisini. Ultisi yokmuş ki. Bot mu buluyor kanka?
Bayağı iyi bayağı iyi.
Poppy gelecek. Mid'de şu an.
Tam Poppy'ye keseriz ya. Top lane ölür mü ki? Full HP'den.
Ultisi var Darius'un.
Oğlum ne yapıyorsun? Biz daha gelmedik amına koyayım. Ne yaptınız?
Neyse.
Sıkıntılı arkadaşlar ya.
Poppy topta.
Benim bot side komple gidebilir ya.
Ben yürürüm oraya.
Bir baksan güzel olur. Çok fazla topta takıldım.
Golem var. Red de var herhalde ya.
Alistar bakacak ya şimdi.
Aha.
Aha aha aha. Flash yok. Manası yok. Nice, çok güzel kanka. Veli alır mı lan o candan?
Red'i alacak.
Ulti bastı. İyi. Bayağı iyi oldu bunu engellemeniz.
Ben büyük wave verdim orada da. Şöyle ucundan XP'ye yetişirim belki.
Kill aldın, mana aldın. Mana demişim Blue. Ne oluyor? Alistar 4 level amına koyayım.
Bariyerim var. Buna baitlerim. Kalista, Kaysa yürüyor.
Yürüsün. Top side'ıma koşacağım dümdüz. Oraya girmiştir bu ucube şimdi. Botta 1v1 nasıl geçiyor?
İyiyim şu an ya. Kartuş exhaust ultisi yok.
Öldü zaten.
Okey. Aatrox'a bakıyor. Ay iyi. İyi orası. Temiz.
Temiz.
Ama da ward'um yok ya. Vurmak istiyorum ben bu kuleye. Kaysa item bitirmiş.
Kartuş bot side'da büyük ihtimalle ya. Kampları alıp base basıp direkt Drake'teyim. Side'a geliyorum.
Blue'dan şey açtılar. Çiçek.
Kartuştur. Darius'un Kassadin'e karşı oynaması bayağı iyi ama reset al çabuk da. Drake'e gel. Koşuyorum.
Beyza tamam ya. Senin sesine bir şey oldu bu arada.
Sesine bir şey mi oldu?
Aynen.
Ne oldu ya?
Şu an düzeldi.
Allah Allah.
Sanki mikrofonun değişti de geri geldi gibi oldu.
Vay amına koyayım. Kai'Sa'nın arkası dolu mudur acaba?
Ya ejderler ya arkasındalar.
Vur kanka beni duvara.
Kart. Ay şu Syndra'ymış. Ben daha gidemiyorum oraya.
Çıkmaz zaten ya da.
Ejder oraya.
Aynen öyle. Her şeyi alacağız early'de. O Kai'Sa'yı çok istiyorum ama lavuk bir türlü ölmüyor. Darius kovalama kanka onu ya. Yani belli. Çok fazlasıyla belli.
Ben koydum 2v1. Daha kill almadan shutdown geldi zaten bana.
Helalsin kanka.
Alistar darlıyor şeyi. Nice. Kaç gold var cebinde?
Adam oyun oynatmıyoruz ya. Bir buçuk.
Evet. Ama farmda önde yine yani.
Öyle kanka. Şimdi ben öne geçeceğim. Azıcık Aatrox gelmiş.
Ora lose ya.
Ben direkt uzarım kanka.
<laughs> Adam.
<laughs> Direkt direkt uzarım.
Selamünaleyküm.
Bak Kai'Sa'nın wave'i kötü.
Yok, ona pushluyor bura.
Ultisi var mı?
10 saniye falan vardır ultisi.
Yok kanka, çıkmaz kartuş Gromp'unda. Base atıp vadiye koşacağım. Kayadan sonra.
Go go.
Red de çıktı. Red'i de alayım bari. Ne oluyor lan midde?
Ben de mid'e koşuyorum.
Kanka bir şeyler oluyor ve öldük.
Ben de mid'im.
Oynayalım mı? Beni attı. Nereden bulduysa beni.
Keşke follow alsam buraya ya. Bir Kassadin'den kaçıyorlar. İçeriye attım kanka. Tanklıyorum zaten adamları. Kai'Sa bir can amına koyayım.
Evet.
Ultisi yok. Aatrox ultisi de yok.
Uzaktım ya ben.
Yok yok, Alistar'la Syndra ya. Neyse, Herald çıktı aradan.
Adam bot side'ına gidiyor.
Syndra topa mı tıklayacak mid'e mi? Ben mid'e tıkladım. O kartuş bot.
Darius öldü mü? Ölmedi.
Yok ya, ölmez.
Kolektör bitseydi şu base'de inanılmaz iyi olacaktı. Keşke Blue'yu alıp base atsaydım. Dikkatli olun orada ya. Savaşmaya gerek yok şu an.
Swap alladılar ya.
Şu iki kampı alayım. Drake'e base alıp geleceğim kolektörle.
Okeyiz şu an. Mid push'u bende ya. Ultiliyorum mid'i zaten.
Botta ölüyoruz. Niye ki?
Üçüncü ejder ya, bilmiyorum.
Bilmiyorum. Bekle yavaş. Aatrox da burada. Kanka bu ölmez ki. Bir tane reset alırsam direkt oynarım fight'ı da.
Evet. Syndra çok intledi orayı ya.
Darius geldi.
Kesti ki beni.
Kanka Darius ve Syndra bitirdi burayı ya.
Ne oluyor anlamıyorum.
Darius ve Kassadin bitirdi. Bir ejder öncesi öldü. Diğeri de ejderden biraz önce öldü. Dümdüz yürüdü, adamların kurtlarına kadar gitti kanka.
Evet, flank atacağım ayağına yamuldu. Drake'i alamadılar ama.
Hiç sorma.
Taşırım ben ya bu oyunu. Ya Alistar kombosuna bir tane Syndra one shot'ıyla reset alacağım. Bu kadar basit. Çok kolay yani. Bir tek kartuş reseti mantıklı değil. O da ölünce devam ediyor vurmaya. Alistar bir daha öldü. Alistar şu an çok weak. 8 level bir de. Şu ejderi çalsam ama çok kıyak olmaz mı diyecektim. Yok.
Ejder'e tek attılar kanka.
Kanka bırakacaksın mı peşime? Poppy tek attı amına koyayım bana. Ya kanka nereden vurdun beni duvara amına koyayım?
Kanka. Rezalet ya.
Poppy çok iyi oynuyor. Evet, Darius bana chat atıyor. Şu tipiyle.
Boş ver kanka. Boş ver. Bütün oyun topside oynandı kanka yani. Bir şey yapması lazım.
Salak salak kaç kere öldü belli değil amına koyayım ya.
Alistar 1v1 atıyor kanka Kai'Sa'yla.
<laughs>
Kesersin belki kanka. Vur. Alistar direkt champ diff'ten bilmiyorum ya.
Poppy bayağı güçlü çar. Ne yapıyorsun? Bayağı kötü burası. Arada bir anda tek başıma kalıyorum.
Çünkü kanka Alistar çok erken atıyor engage'i. Biz gelince hiçbir şey yapamıyor. Ben gitmem ya.
Darius'un tipe bak ya.
Bir can kaldı adam.
Ezik Türkler yazıyor bir de ya. Fena kuruldum. Orospu evladına.
Şunun cana bak ya.
Öleceğim orospu çocuğu.
Kassadin 15 oldu kanka. 25 stack.
Sal ya o kuleyi.
Vermeyiz ya.
Atakan.
Kan gidiyor ya.
Kassadin'le mi oynayalım? Darius'un oynayışa bak.
Ben T2'ye vuracağım bir de ya. Buraya yürüyemem.
O Kassadin'i yakalayamayacağız ki. Alistar da tek yedi.
Aatrox da burada. Bana da tek atar mı bu amına koyayım? Hmm. Aatrox'a baitlemiş.
Ben de öldüm mü? Poppy olmasa keserdim Kassadin'i de.
Aynen. Darius sıkıntılı ya. Şu tipiyle.
Problematik. Kanka sadece ölüyor şu anda gidip ya.
Evet. Egolu ya kanka. Çok iyi oynuyor da o. Biz oynayamıyoruz. Oğlum Poppy ölmüyor ki amına koyayım. Tank herif. Bir adım ileri atamıyoruz şuradan. Kendini muteledi.
Yok kanka.
<laughs>
Tıklayamıyoruz ki hiçbir yere.
Bu ne kanka? Kassadin sildi amına koyayım beni. Kalkan yayı olmasa ölmüştüm.
Sana kutlu yaz falan lazım kanka.
Kurtarır mı?
Ya iki hard MR AP. İşe yarar.
Kassadin base ya, oynayamaz mıyız orayı? Ne yapıyor? Ne yapıyorsun oğlum, adamı nereye attın amına koyayım?
Ya kanka.
Drake.
Buramax buydu benden yani. Baitlerdim öldürdüm.
Ha, almış Drake'i.
Drake aldı.
Farkındayım, yanımda dur. Bence ben Kassadin'i kesebilirim eğer yardım edersin. Ama durmazsın tabii.
Öldü.
Bu ne oğlum?
<laughs> Agam benimle taşak geçir.
Ad- adam Uruf'ta oynuyor kanka.
Öyle kanka. 18 Kassadin. Asırlıksız 18 oldu kanka adam. 2 dakikadır 18.
Oğlum nasıl 14 level ya bu Syndra o zaman?
Ne yapalım kanka, bir şey eksik yap.
Baksana Kassadin oynadığı tipe. Aha. Lan Syndra QA'yı tuttursa ölmüştü adam.
Öyle bir dünya yok kanka.
Öyle bir evren yok mu? Tutturduğu bir evren.
Baron alıyorlar.
Farkındayım ve koşuyorum. 6K'da.
Öldük.
Timingleyemedim. İnanmıyorum ya.
Baron gitti.
Koşalım oraya.
Basa reset aldı.
Kanka bu damage ne amına koyayım?
Sana bir kutlu yaz kanka harbiden. O bitsin o item.
Tıkladım kanka, bitti zaten.
Tamam şimdi bitti işte oğlum, az önce yoktu. Kassadin bu arada orada ölebilse, becerebilsek öldürmeyi win ya.
Evet. Zhonya'sını timingleyemedim ya.
Adam çok ayrı kaldı ama çok iyi flank attı. Ben de timingleyemedim.
Şu Merkür botunu da büyüteyim.
Evet.
Belki yaşarız biraz.
Void yok ya. Sana tek atamaz o itemlerle. Kalkan yayı artı kutlu yaz falan var.
Bilmiyorum, siliyor kanka da biraz level diff'ten ötürü şu an.
Bilmiyorum, iki tane max stack ulti yiyebiliyorsun kanka ya. Ben direkt tek yiyorum.
Yani o sırada tek atarsam.
Aynen. Adam dört kere R'ye basmadan öldürebilirsen okey.
Onu da salisilik bakı basıyor amına koyayım.
Yani Kassadin resetini alsan da ulti atamıyorsun ya, o da ayrı sorun.
Aynen, pek bir işime yaramıyor da yine skill'lerim çok vurur.
Evet, bayağı vurur.
Ama onu almak problem işte. Son item Dominic mi değil mi?
Ebedi al ya. Kaç krisin şu an? 50 mi?
50.
50. 75 ol. Aslında ölümün dansı da çekebilirsin biliyor musun? Damage'ım var ya.
Olabilir o da ya. Aha. Aatrox. Buraya kafa atarsa
Ya adama bir de gelen ejderlere bak kanka. Bunu stacklediklerinde bitiyor oyun.
bir şeyler yapmak lazım ejderlere. O Poppy flankliyor. Kassadin de arkada.
O bir flank bakıyor.
Kassadin top ama büyük ihtimal 2,5 saniyede buraya gelir o.
TP'si yok.
Ulti ata ata. İlerleyemiyoruz ki oğlum, sıfır görüş ya.
Görüş ultisi. Ejder gitmiş kanka.
Yapacak bir şey yok ki. Keşke olsa. Kassadin bana bakıyor. Attı beni Poppy. Yokum fight'ta. Kanka Zhonya bastı.
Benim şar hiçbir şey yapamıyor kanka.
Evet, senin içerim biraz eli kolu bağlı.
Dörtlü ulti.
Ne yapacağız ki bize? Level da gelmiyor amına koyayım hiçbir şey, hiçbir yerden. Aha. Zhonya'sı yok lan Kassadin'in. Onarız kim güzel. İttirdi benim Poppy. Üf. Ölmüyor Aatrox'ta. Al kanka minyonları.
Oğlum.
Kan dökenin laneti neymiş ya?
Crit attırıyor.
Nasılsın ama? Abi büyü direncimi azaltıyor lan. Şampiyonluklara veya pasif bir hasar vermek onların büyü direncini 6 saniyeliğine %5 azaltır. Bu etki birikerek en fazla %30 olur. Ananın amı. %30 MR azaltıyor.
E oyunda niye hiçlik değneği diye bir item var oyunda kanka. Ne saçmaymış.
Harbiden ne saçmaymış. Çok zor ya.
Karabalta'nın AP itemi. Kuş alabiliyoruz ama ya.
Kassadin'in bir şekilde ölmesi lazım ya. Baron alıp bota geldiklerinde alamayacağız push'u.
Baron'u da tutarız bence ya. Ben Syndra'a bir şeyler yaparız.
Darius base'de kanka. Öldü Alistar. Ya.
Yok kanka. Alistar öyle face check atarsa. Kai'Sa'nın flash'ı da güzel aldım da. Flash'ı yok bunun. Darius hiçbir şey yapmıyor kanka. 14 kere ölmüş sadece.
Base attırmıyor lavuk bana.
Ulti at bari kanka ölmeden. Bari ulti at ölmeden. 3 vur 5 vur.
GG.
GG. Kassadin değil bu arada ya. Eksik olduğumuz için böyle oldu kanka.
Katılıyorum ya. NT'ydi.